Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, İsrail'den kara operasyonu açıklaması geldi. Netanyahu Amerika'ya resti çekti, skandal kararı duyurdu. Değerli izleyenler, İsrail Refah'a kara operasyonu dahil Gazze'deki misyonu tamamlaması gerektiğini Amerika'ya ilettiklerini duyurdu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Amerika'nın desteği olmazsa Refah'a tek başımıza gireriz ifadelerini kullandı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, 7 Ekim 2023'ten beri bölgeye 6. ziyareti gerçekleştiren Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la yaptığı görüşmenin ardından görüntülü bir mesaj yayınladı. Değerli izleyenler, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Tel Aviv ile Hamas arasında esir takası müzakerelerinin gündemde olduğu dönemde Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la bir araya geldi. Amerika'nın Hamas'a karşı savaşta 5 aydan uzun süredir İsrail'le omuz omuza durduğunu ve bunu takdir ettiklerini belirten Netanyahu, sivil nüfusun savaş alanından çıkarılması ve insani ihtiyaçlarının karşılanması gerektiğinin farkında olduklarını ve bunun üzerine çalıştıklarını Amerikan Dışişleri Bakanı'na ilettiğini belirtti. Netanyahu ama aynı zamanda Blinken'a Refah'a girmeden ve Hamas'ın buradaki tugaylarını etkisiz hale getirmeden Hamas'ı yenmenin yolu olmadığını anlattım. Bunu Amerika'nın desteğiyle yapmayı umduğumuzu ama gerekirse tek başımıza yapacağımızı da ifadelerimi ekledim dedi. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.